Devrim, ya gerçi dalga geçmeyelim bak ikimizin de YouTube yayınları var. Gülme komşuna gelir başına diye ama <laughs> Davutoğlu YouTube'da yayın açmış.
Hadi bakalım.
5 kişi izlemiş de.
Ahmet Davutoğlu.
Ha.
Abi yani hiç buna bir şey söylemiyorum. Ben burada yine Kemal Kılıçdaroğlu'na ithaf etmek istiyorum o 5 kişilik yayını. Muhtemelen o 5 kişiden biri Kemal Bey'dir. Değil mi? Yani kim olacak? Çünkü yani oyu olmayan bir insanı kaç milletvekiliyle meclise taşıdı?
Biri asistanıdır.
Bak kaç milletvekili? 5 tane takipçisi, izleyicisi var ya. Ya gözünü seveyim ya. Yani <laughs> abi ben 5 takipçim olacak olsa yani ya şaka mı bu ya? Neyse ya. Yani yayın açmış 5 kişi izlemiş. Gerçek mi bu ya? Şaka mı yapıyorsun?
Evet, evet, gerçek, gerçek haber yapmışlar hatta. Yani hatta bir sürü insan paylaşmış, hani başbakandı değil mi kendisi diye de paylaşmışlar yani.
Vay be. Tamam. O zaman şey yapıyorum. Ben de bu geyiği sürdürüyorum. İzleyen 5 kişiyi sayalım bence. Tahmin yapalım. Bir Kemal Kılıçdaroğlu. Bak birinci adayım.
2 Davutoğlu'nun asistanı.
İkinci adayım. Tamam. Asistanı mecburen izlemiş. Rapor vermek için.
Hayır, şey, yayını kurguladığı için.
Tamam. 3 şey vardı. Sizi istifa ettirmeyeceğiz. Çekilmeyeceksiniz diyen Öküş. Öküş müydü?
Ha, İmam Bakır Ülküş, Üküş.
Ha, Ülküş. Tamam. O kesin. Çünkü yani düşünsene Kemal Bey'i o kadar destekliyor. Kemal Bey'in desteklediği ve meclise taşıdığı değerli eski Dışişleri Bakanımız Türkiye'nin Suriye ve bütün komşularla olan ilişkisini mahveden ve onu gerçekten meclise sokan Kemal Bey'in herhalde bu destekçisi olacaktır. Onu da izliyor. Kaç kişi? 2 kişi daha da bulman lazım. Bilmiyorum yani.
Daha lazım, evet. Kim olabilir? Temel Bey izlemiş midir?
Belki şey
Sonuçta onunla bir grup kurdular ya.
<laughs> işte olabilir. Ha, Temel, ya sanmıyorum.
Mecliste Temel Bey izlemiş olabilir.
Ben Temel Bey'i yani ben o grubu işini de çok anlayamadım. Niye kurduklarını. Gerçekten çünkü ben Temel Bey'in de çok fazla ortak noktası olduğunu düşünmüyorum. Ali Babacan bak. Ali Babacan izlemiş olabilir bak. <laughs> Ali Babacan izlemiş olabilir.
Ali Babacan grup kurmayı bile kabul etmedi ki onlarla.
Ha etmedim. O zaman izlemez. Tamam. İzlemez.
O izlemez.
<laughs> Bilmiyorum. İzleyiciler bu konuda bir şey söylüyor mu ya? Kapıcı Şefik Efendi izlemiştir diyor bir izleyici. <laughs> Bak yani.
Yani birisi Recep Tayyip Erdoğan izlemiştir filan diyor ama hiç sanmıyorum.
Ha bak bir tanesi çok güzelmiş. Kemal 5 hesaptan izledi. Bahar yazmış. <laughs> Kemal kimseye bırakmamış. Ya çok da takipçisiz kalmamış. Kalmasın. Sonra ayıp olur. Biz niye bunu meclise taşıdınız filan derler falan diye. Bence tek başına <laughs> izlemiş olabilir. 5 değişik hesap. Cep telefonundan, bilgisayardan, iPad'den filan sırayla.
<laughs> Allah'ım yarabbim.
Yani olabilir. Karısı çocuğu var.
Ya gerçekten ben biliyorsun yani Ahmet Davutoğlu'na, onun dönemine siyaseten ayrıca bir çok eleştirelim. Çünkü bence Ahmet Davutoğlu'nun, lütfen Türkiye, bütün izleyicilerimize davet ediyorum. Takip etsinler, araştırmalarını, kendi araştırmalarını kendileri yapsınlar. Benim yorumlarımdan bağımsız olarak. Lütfen Ahmet Davutoğlu'nun, Cumhurbaşkanı'nın, Sayın Cumhurbaşkanı'nın baş danışmanı, Uluslararası İlişkiler Baş Danışmanı olduğu dönem, sonrasında Dışişleri Bakanı olduğu dönem, sonrasında da Başbakan olduğu dönemi Türkiye dış politika siyasetinde bir özel 100 yıllık Cumhuriyet'in en kötü dönemi olarak, dış politika dönemi olarak, eğer farklı daha kötü bir dönem bulurlarsa ben gerçekten tartışmaya, ya o izleyicilerimiz gelsinler, bana anlatsınlar, ben de dinleyeceğim. Haksızsam şöyle yani kabul edeceğim ama böyle bir dönem Bahar olamaz ya. Yani bütün komşularla sıfır sorun diye çıkıp sonra da işte nitelikli yalnızlık diye.
Bak alttaki yazıyı oku.
Ne yazıyor? Süleyman Şah.
Süleyman Şah.
Ha! <laughs> Aynen bak şimdi. Süleyman Şah Türbesi'ni kaçıran 5 kişi. Çok güzel. Ya gerçekten ya. Yani böyle bir dönemi Türkiye dış politikasını yaşatıp sonra da bu işin içinden çıkıp sonra da muhalefet olup muhalefetin de liderini ikna edip kendisini meclise getirtme falan. Gerçekten Ahmet Davutoğlu'nun ben siyasi ve başarısına inanamıyorum. Ve ben Boğaziçi Üniversitesi'nin nasıl kapısından girip çıktığını hala merakla anlamaya çalışıyorum. Bu konuda bir ara bir fırsatım olursa araştırma yapacağım.